İleriki süreçlerde demokratik iktidarın bir parçası olacağımıza bugün bir kez daha siz Ağrı halkının huzurunda söz veriyoruz.
Pervin Buldan şimdilik muhalif olduklarını ancak ileriki dönemde iktidarda görev alacaklarını söylüyor. Meral Akşener'e bu soru sorulduğunda gördüğünüz gibi konuşuyor ancak soruya cevap vermiyor.
Bir HDP eş başkanı Pervin Buldan Ağrı'da şimdilik demokratik muhalif olduklarını ama ileriki dönemde demokratik iktidarın bir parçası olabileceklerini söyledi. Bunun hani milletvekili, daha doğrusu bakanlık teklifi olabileceği söyleniyor. Yani böyle bir yorum yapıldı bunun açıklaması sonrası. İki genel başkandan da bununla ilgili bir yorum alabilir miyim?
Neresinden bakalım? Ortada seçim yok. Hayır bakın, seçim yok. Ortada kurulmuş bir iktidar yok. Ben Sayın Buldan'ın ne söylediğini bilmiyorum. Şu anda sizden duydum.
Gerçekten de ben de ilk kez sizden duyuyorum.
İleriki süreçlerde demokratik iktidarın bir parçası olacağımıza söz veriyoruz.
Ben Sayın Buldan'ın ne söylediğini bilmiyorum. Şu anda sizden duydum.
Gerçekten de ben de ilk kez sizden duyuyorum.
Yani çıkıp biz HDP'ye bakanlık vermeyiz, iktidara da ortak yapmayız diyemiyor. Kılıçdaroğlu da sanki İstanbul CHP Milletvekili Dursun Çiçek'in HDP'ye de bir iki bakanlık verilebilir diye çıkış yaptığını bilmiyormuş gibi soruyu savuşturuyor.
Sicili temiz, İyi Parti'nin de, milliyetçilerin de, CHP'nin tabanının da itiraz edemeyeceği, PKK ile bağlantısı olmayan bir iki bakan vaat edilebilir. Yani ikinci tur için söylüyorum.
Nereye kadar bu ittifakı saklayacaksınız? Bu soruları nereye kadar savuşturacaksınız? Erdoğan bir gitsin de ne olursa olsun kafasıyla siyaseti nereye kadar sürdüreceksiniz? Kılıçdaroğlu ve Akşener ne Türk milletini memnun edebiliyor ne de Kandil'i. Peki ne istiyor Kandil? Aralarındaki ilişkinin adının konulmasını. Son yerel seçimlerde metres olmaya razıydılar. Ama 2023'e böyle gitmek istemiyorlar.
Ama bir seferliğine mahsus olmak üzere biz buna en azından İstanbul seçimlerini kazanmak adına biz HDP'nin varlığının, HDP'nin değiştirme ve dönüştürme gücünün ne kadar etkili olduğunu aslında Türkiye kamuoyuna, Türkiye toplumuna anlatabilmek adına bir seferliğine kabul ettik. Fakat Bundan sonraki dönem açısından insanlar kimin kiminle ittifak yaptığını bilmeli ve tercihini buna göre yapmalı.
Ne yazılsın, ne olacak yani? Bu tür iddialar aslında Selahattin Demirtaş Bey alacak, göğsüne şeref madalyası olarak takacaktır yani. Ne söylemiş yani?
Sayın Demirtaş'ın siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir dili vardı. Bugün de hala aynı kanaatteyim. Bu bağlamda böyle bir siyasi çizgisi olan bir insanın elbette benimle ilgili pozitif bir şey söylemesi beni mutlu etmiştir.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bir PKK'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Ya ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği.